Gecenin bir yarısı aklınıza bir sorun takıldığında veya derdinizi paylaşmak istediğinizde kime danışırsınız? Bir arkadaşınızı mı ararsınız yoksa bir uzmandan randevu almayı mı beklersiniz? Günümüzde pek çok insan, özellikle de gençler, bu soruya şaşırtıcı bir cevap veriyor. ChatGPT. İnsanlar kişisel problemlerini bir başkasına, hatta bir terapiste bile ifşa etmekten çekindikleri için yapay zekayı bir sırdaş olarak görüyor. Üstelik bu teknoloji bir arkadaşın yanıt vermesini ya da terapistin randevu saatini bekleme zorunluluğu olmadan anında ve genellikle sizi onaylayan cevaplar sunuyor. Bu durum ilk bakışta sorunlarınıza hızlı ve yargısız bir çözüm bulmak gibi görünse de madalyonun bir de diğer yüzü var. Uzmanlar yapay zekayı bir terapist yerine koymanın uzun vadede yarardan çok zarar getirebileceği konusunda bizleri uyarıyor. Sürekli bir makineden onay ve tavsiye almak bizleri gerçek insan ilişkilerinden kopararak daha da yalnızlaştırabilir. Hatta obsesif kompulsif bozukluk gibi durumlarda sürekli güvence arama davranışını tehlikeli bir şekilde artırabilir. Unutmayalım ki terapi yalnızca dert anlatmak değil, aynı zamanda empati kurma, duygusal bağ geliştirme ve sosyal ilişkileri anlama sürecidir. Bu nedenle bu teknolojileri kontrollü kullanmak ve kendi kendinize teşhis koymaktan kaçınmak ruh sağlığınız için atacağınız en doğru adımdır.